Olmaz mı? Başlarken belirttiğim gibi elektrik enerjisi hayatımızın en önemli alanlarından birini kaplayan olmazsa olmazlarımızdan bir tanesidir. Elektrik enerjisi kullanılırken biz bu enerjiyi son kullanıcıya götüren, bunu güvenli bir şekilde ileten meslek grubunun elemanlarıyız. Bizim yaptığımız meslekteki herhangi bir şekilde eksik hizmet, yanlış hizmet, direkt insanın canına ve malına kastedebilen bir meslek grubu. O yüzden aynı şekilde hem yaptığımız işte, yaptığımız işi kullanan insanlar zarar görebiliyor. Biz de yaptığımız imalatlarda yanlışlıkla kendimize zarar görebiliyoruz. Bunu çok boyutlu düşünmemiz lazım. Neden diyeceksiniz? iki bin on altı yılında bin elektrik, e, kazaların bin yedi yüz altmış tane elektrik kazasından meydana gelen iş kazaları var. Bu iş kazalarında can kayıpları ve mal kayıpları var. Bunlar, e, zaten zorda olan ülke ekonomimize, e, büyük bir darbe vurmaktadır. Bununla ilgili elektrikçilere çok büyük işler düşmektedir. Ama yıllardır mesleğimiz o kadar herkesin bu alanda kendini çalışabilir hissetmesi yüzünden, kendini yeterli görmesi yüzünden, e, herkesin kolayca yapabildiğini zannettiği bir meslek olarak adlandırılmış ve o yüzden de toplumda, e, herkes elektrikçi olmayı çok kolay becermiş. Onların da yaptığı yanlış işler, yetkili olmayan insanların yaptığı yanlış imalatlar yüzünden bir sürü sıkıntılarla sektörde karşılaşıyoruz. Bunlar, e, elektrik sektörü, elektrik hizmet alanı çok toplumun her, e, alanına sirayet edebilecek şekilde çok kapsamlı bir meslek grubu. Özellikle yaptığımız esnaf ziyaretlerimizde bize en çok şikayet edilen konu elektrik malzemelerinin her yerde, marketlerde, nalburlarda, yani bilemediniz pazarlarda her yerde satılmış olmasından kaynaklanan, e, sorunlar olduğu gözleniyor. Bu elektrik sektörü, e, malzemelerin kalitesiz olması yangına sebebiyet veriyor. Bunun yanında, e, can kaybına sebep veriyor. O yüzden devlet bu konuda yeterli çalışmaları yapmış ama E, denetimsizlik biraz daha böyle e, başıboş olduğu için herkes kendi üzerine vazife olmasa da elektrik ürünü her zaman insana lazım olduğu için oradan bir e, pay kapmak adına malzemeleri satıyorlar. Bu da e, elektrik işini yapan meslektaşlarımızın hem kazancına hem de toplumda güven kaybına sebep oluyor. O yüzden mesleki yeterlilik belgesi olmayan veya elektrik malzemesi satışı vergi yönetmeliğine göre N A C E kodu tabir ettiğimiz kodu olmayan kuruluşların, insanların elektrik malzemesi satmaması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bunun yanında belediyelerle ve yapı denetim kurumlarıyla eşgüdüm içerisinde çalışarak elektrik tesisatlarımızı yapan ustalarımızın, teknikerlerimizin, teknisyenlerimizin haklarını almaları için sonuna kadar mücadele edeceğiz. E, toplumdaki en büyük eksiklik, başında da söylediğim gibi, denetimsizlik. Biz kendi meslek grubumuzda denetim mekanizmasını önemsiyoruz. Denetim mekanizmasını oluşturacağız. Bununla ilgili yeni başlayan inşaatlarda kontrollerimizi sıklaştıracağız. Yapı denetimlerle yapacağımız protokollerle şantiyeler başlangıcında, şantiye anlaşmasında elektrikçi ile müteahhiti anlaştırarak orada yetkili elektrikçi belgesi olmadan şantiyenin başlamaması için gerekli yerlere müracaatlarımızı yapacağız. Bunun da takipçisi olacağız. Çünkü bildiğimiz, gördüğümüz kimse kontrol mekanizmasını çalıştırmıyor. Belediyedeki elektrik mühendislerimiz kimi yerde, bazı belediyelerde çok yoğun denetimler yaparken bazı belediyelerde de hiç inşaata gitmeden elektrik işleriyle ilgili olur belgesi veriyorlar. Bu çok toplumda ve bizi çok sıkıntıya sokan bir uygulama. Bununla ilgili çalışmalarımızı tekrar gözden geçireceğiz. Belediyelerimizle ilgili çalışmalarda özellikle iş tesisat yönetmeliği uygunluk belgesini kendi bünyemizde oluşturacağımız denetleme mekanizması, denetim elemanlarıyla e, vermeyi, bununla ilgili yasal çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Bunun için de meslekteki arkadaşlarımın hepsinin bize yardımcı olmasını istiyoruz. Birlik ve beraberliğimizle beraber inanıyorum ki mesleği biz icra ettiğimiz için bu meslekte bizim sözümüzün geçerli olmasını e, gerekli kılacak çalışmalarda bize yardım edecek, edeceklerini düşünüyorum.